Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'den Yunanistan'a Tiger Meet tatbikatı resti. Değerli izleyenler, Yunanistan'ın Tiger Meet tatbikatında Türkiye'ye hedef alan ifadeler eklemesi üzerine Türkiye tatbikattan çekildiğini duyurdu. Yunanistan'ın ev sahipliğinde gerçekleştirilecek Tiger Meet tatbikatının icrasına yönelik hazırladığı belgeye, Türkiye'ye hedef alan ve iki ülke arasındaki anlaşmazlık konularını istismar eden bir yaklaşımla ilaveler yaptığı tespit edildi. Uluslararası hukuka aykırı yazılımlar içeren teknik düzenlemenin değiştirilmesine yönelik Türkiye'nin ısrarlı taleplerinin Yunanistan tarafından kabul edilmemesi üzerine Türk Hava Kuvvetleri'nin tatbikattan çekildiği ortaya çıktı. yirmi iki Nisan'da alınan kararın Yunan makamlarına iletilmek üzere gönderildiği öğrenildi. Güvenlik kaynakları, Yunanistan Türkiye'nin tüm girişimleri ve uzlaşmacı çabalarına rağmen komşusunun ülkesindeki bir tatbikata katılmasına dahi tahammül edemiyor. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre müttefik ülkelerin iştirakiyle icra edilecek tatbikata, Balıkesir'deki dokuzuncu Anajet Üs Komutanlığı'na konuşlu Kaplan Çağrı adlı yüz doksan ikinci filo unsurlarının da katılması planlandı. Her tatbikat öncesi faaliyetlerin icrasına yönelik ev sahibi ülke tarafından bir teknik düzenleme hazırlanıyor. Bu seneki teknik düzenlemeyi hazırlayan Yunanistan'ın söz konusu belgeye, Türkiye'ye hedef alan ve iki ülke arasındaki anlaşmazlık konularını istismar eden bir yaklaşımla ilaveler yaptığı tespit edildi. Kasıtlı olarak yapılan bu ilavelere yönelik Hava Kuvvetleri Komutanlığı hemen harekete geçerek uluslararası hukuka aykırı yazılımlar içeren teknik düzenlemenin değiştirilmesini istedi. Türkiye'nin ısrarlı talepleri Yunanistan tarafından kabul edilmedi. Yunanistan'ın Tiger Meet faaliyetini politik çıkarları doğrultusunda manipüle etmesi nedeniyle tatbikata katılmama kararı alındı. Türk Hava Kuvvetleri unsurlarının tatbikata katılmamasına yönelik yirmi iki Nisan'da alınan kararın Yunan makamlarına iletilmek üzere gönderildiği öğrenildi. Güvenlik kaynakları konuya ilişkin, Türkiye'nin tüm girişimleri ve uzlaşmacı çabalarına rağmen komşusunun ülkesindeki bir tatbikata katılmasına dahi tahammül edemeyen Yunanistan tatbikatın hem dostluk ve birlikle çalışılabilirlik amacından uzaklaştırılmış hem de Türkiye'nin hak, alaka ve menfaatlerine karşı kullanmaya çalışmıştır ifadelerini kullandı.